Hey! Yaşa aslanım! Gösterdin gene kahramanlığını! Bu herifi bu tatlı günün hatırası olarak bana hediye etmeni istiyorum.
Al, senin zaten. İstersen paketleyip bir de kordela bağla boynuna.
<laughs> Ona yağlı bir boyunbağı daha çok yakışır. <laughs> Ama senin güzel hatırın için başka bir fikrim var. Seni çölde akbabalara yem etmek. Cesedin işine yaramış olur. <laughs> Nasıl sürpriz? <laughs>
Keyifler nasıl ahbap?
İyi, otobüs bekliyoruz.
<laughs> Kötü durak seçmişsin. Düşündüm ki senin gibi cesur bir adamın dirisinin ölüsünden çok daha faydası vardır. Seni çiftliğe götüreceğim. Dayım altınlarını çalmak istediğin için sana kızacak ama senin gibi gözü pek bir adamı olduğu için de memnun olacak.
Sen Reyhan'ın yeğeni misin?
Evet, onu tanıyor musun?
Hem de çok iyi.
Bak buna sevindim.